Birbirinize kin tutmayın, birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinizle nefisleşmeyin, birbirinizle işlerini kurcalamayın, casuslamaktan tecessüs etmeyin, suizanda bulunmayın. Bunları Peygamber Efendimiz söylüyor. En sağlam hadis kitabında bunlar emrediliyor bize. Sonra buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, "Vekûni ibadallahi ihvana." Ey Allah'ın kulları, kardeş olun be. Kardeş olun. Kardeşler olun. Zaten kardeşlersiniz de kardeş olduğunuzu bilin, şuurlu olun. Tuttuğunuz zaman birbirinizin elini sevin. Sevdiğiniz zaman Allah da sizi sever. Birbirini Allah için seveni Allah seviyor. Sen onu seveceksin, o seni sevecek. İkinizi birden Allah sevecek. Fena mı? İki kişi ortak olsa üçüncüsü ortak Allah-u Teala Hazretleri oluyor. Fena mı? Onun için bırakın ufak tefek hesapları. Bak neleri bırakmamızı istiyor? Nefislerin kabarıp birbirine şey yapmayı bırakmamızı istiyor. Hasetleşmeyi bırakmamızı istiyor. Kin tutmamızı, buğz etmemizi birbirimize bırakmamızı istiyor. Sırt çevirmemizi, birbirimize sırt dönmemizi, küsmemizi efendim bırakmamızı istiyor.